Kutsal mesleğimizin icrasında yurttaşlarımızın sağlık sorunlarının çözümüne yönelik insanüstü gayret gösteren tüm sağlık çalışanlarının on dört Mart Tıp Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Aramızda da mensuplar var, saygılarımı sunuyorum. Burada bu kimlikle karşınıza çıkma kararı inanın kolay olmadı. Meslek hayatımın zirvesinde henüz görev sürem varken ülke bunca yoksulluk, yolsuzluk, işsizlik, açlık kol gezerken huzurla oturamadım. Ailede iki çocuğu olup eşiyle oturmak bir, e, aile demek değildi benim için. Ben Balıkesir'in evladıyım, benim ailem Balıkesir. Sizlerle aynı duyguları paylaştığıma eminim. Aynı kaygılar, aynı kuşkularla yürekleri çarpan dostlarım. Aynı zorlukları sırtlanmaya hazır olan bütün yol arkadaşlarım. Aranıza hoş buldum. Bu zorlu yarışta yanımda olacak, beni yüreklendirecek, bana ve ülkesine sahip çıkacak tüm dostlarım. Sefayı değil cefayı paylaşmak için arada olduğumuz, anlaştığımız Balıkesirliler, dostlarım, mutluluğumuzu seçim sonrasında da sarmaş dolaş bir sevgiyle kucaklayabilmek umuduyla el ele, gönül gönüle sevdamızı çalınmadık kapı, girilmedik ev, kahve, iş yeri bırakmamak için bir araya geldik. Ülkemizin karanlığa sürüklenmesine izin vermeyerek duyarlı vatandaşlarımız bu çabayla alın terimizi, emeğimizi koyarak bir araya getirmeyi amaçladık. Onlar için çalışıyoruz. Ben görevden asla kaçmam. Bu yola doğru bildiğim tüm değerler için sevdayla geldim, aşkla geldim, istekle geldim. Dürüstlüğüme, bilgime, çalışkanlığıma güvenildi. Balıkesir, Balıkesir vefadır. Balıkesir Cumhuriyeti seven, sahip çıkandır. Kısaca kendimden bahsetmek gerekirse ben dört üniversite mezunuyum. Hacettepe Üniversitesi Protez Ortez bölümünü bitirdim. dokuz Eylül Üniversitesi Fizik Tedavi Rehabilitasyonu bitirdim. Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesini bitirdim. İş Sağlığı Güvenliğini bitirdim. Balıkesir Üniversitesi İş Sağlığı Güvenliği'nde ilk yüksek lisansımı, Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nde ikinci yüksek lisansımı tamamladım. Halen sırasıyla ça-, saymam gerekirse e, Çorlu Devlet Hastanesi'nde, Ankara T S K Rehabilitasyon Merkezi'nde, Kıbrıs Asker Hastanesi'nde, Balıkesir Asker Hastanesi'nde ve son görev yerim olan Balıkesir Devlet Hastanesi'nde çalıştım. Balıkesir Devlet Hastanesi'nde yoğun bakımlardan sorumlu uzman fizyoterapist olarak görev aldım. Evde sağlık ekibinde, diyabet okulunda, obezite okulunda, gebe okulunda, Balıkesir'de inşa edilecek kaplıcalar için yapılan su projelerinde hep hizmet içi görevlerde yer aldım.
Balıkesir Alzheimer Hastalarını Destekleme Derneği'ne hem kurucu olarak hem gönüllü olarak geldim, hizmet verdim. Engellerin yaşam kalitesini artırmak, sedanter ve yaşlı bireylerin ihtiyaçlarını gidermek, iş sağlığı ve güvenliğinin her alanda gerekliliğini vurgulamak, sağlıkta bütüncül programların başarı oranını artırdığını göstermek için çeşitli projelerde yer aldım. OBİDEV, T E V, Balıkesir Anneler Derneği gibi birçok dernekte üzerime düşen görevleri yerine getirmeye çalıştım. Akademik çalışmalarımı birincisi yoğun bakım ve kovid on dokuz çalışanları üzerinde gerçekleştirdim. İş yerinde beslenme üzerine yaptım. Son çalışmamı diz osteoartrit hastalarında kök hücre tedavilerinin etkinliği üzerine yaptım. Neredeyse bu çalışmaları yaparken her kişiye, her eve tek tek ulaşma fırsatı buldum. Yaptıklarım çok şükür takdir gördü. Bunun mutluluğunu yaşamaktayım. Önümüzde son derece kısa bir zaman var. Bunun bilincindeyim. Güç birliği yaparak yüreklerimizde korlaşan, sözde değil özde vatan sevgimizi aynı sevdayla yayan başka yüreklerle paylaşarak hizmet için Balıkesir'de bu yarışa katılmak istedim. Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyete olan sarsılmaz inanç ve bağlılıkla Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız, Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'muzun kazanmanın ve özgürlüğün yok edilmesine izin vermeyen anlayışıyla, hizmet aşkıyla yolumuza çıkıyoruz. Bu seçimlerde yeni bir kader çizgisi çizilecek. Ülkeyi, çağ tarihini yeniden yazmak gerekecek. Bugüne kadar ülkeyi gerileten, vatandaşa ananı da al git, gözünüzü toprak doyursun diyebilen bir zihniyete dur demek için buradayız. Kadın haklarının önemini benimsememiş, kadına şiddetle ilgili çirkin pazarlık masalarına oturabilmiş, İstanbul Sözleşmesi'nin kapsam ve içeriğinin ne olduğunu tam anlayamamış, kişisel hesapların her zaman ön planda tutulduğu beyinlerle, kirli beyinlere karşı dur demek için buradayız. Ülkemizin içinde bulunduğu süreci hep birlikte izliyoruz. Gençlerle ülkeyi terk ettikçe, onların eğitim kadrolarının beyin göçünün yaşandığını gördükçe hicap duyuyoruz. Ekonomik koşullar altında ezilen, haklarımızın tek bir umudu olan tek partiye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne güveniyoruz. Tahrip olmuş kamu düzeni ve iktidarın liyakatsiz kadrolarında bulunan bunların en büyük sebebi olduğunu biliyoruz. Adaletsizlik, hukuksuzluk, vicdansızlık ve bu ülkeye layık görülmeyen durumlarla karşı karşıya bırakılmanın acısını yaşıyoruz.
Hesap veren, hesap soran, liyakatli kadroyla çalışan bir iktidarda ekonomiyi, kalkınmayı, siyasi ahlakı yeniden inşa eden kadroyla çalışacağız. Gün Cumhuriyete ve ülkeye sahip çıkma günü. Öfke, nefret, kin, kıskançlık değil, barış, huzur, inançla hizmet etme günü. Bu bilinçle sizlerden aldığım güçle buradayım, karşınızdayım. Bilgime, tecrübeme, çalışkanlığıma, dürüstlüğümle güveniyorum ve göreve hazırım. Kaderimize sahip çıkma zamanındayız. Yargı organlarımıza, hukukumuza, meclisimize, insanımıza sahip çıkma zamanı. Balıkesir'imizin ve ülkemizin kaygılarını giderme zamanı. Bu yarışa, bu sevdaya emeğini, yüreğini, gücünü, desteğini hangi boyutta olursa olsun veren güzel dostlarım. Sizler de göreve hoş geldiniz. Cumhuriyetimize, bu güzel ülkeye, bu güzel insanlara hizmet etmek bir şereftir, onurdur. Biz seçime hazırız. Bu duygu ve düşüncelerimle yirmi sekizinci dönem milletvekili aday adaylığımı açıklıyorum. Benimle bir yarışa giren bütün arkadaşlarımı canı gönülden destekliyorum, başarılar diliyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.